Arkadaşlar tatlı patateslerimizin yuvası bu sene burası. on beş dekar bir alana ekeceğiz bakalım bu sene burada. Toprak hazırlamaya başladık. Arkadaşlar buraya ben buğday ekmiştim. Güzel mahsul aldık. Allah bereket versin. Şimdi patates için toprak hazırlamaya başladık. Buğdayı suladığım için ben o yüzden biraz şanslıyız. Toprağın durumu çok güzel. Su imkanınız varsa sürmeden önce sulayın. Çok daha faydalı olur. İşiniz kolaylaşır. Ben dörtlü pullukla sürüyorum. on iki numara. Fazla derine inmeye gerek yok. Yani üçlü pullukla da sürebilirsiniz ama patates için konuşuyorum. Çok derin sürmeye gerek yok. Dede yapıyorsun bu sporu. Yaş seksen beş. Maşallah maşallah.
O da bizim büyük ustamız. İşin erbabı.
Bak yanmıyor ya bizimkini. Gelmiyor ya. Ne bozdum benim güzel diyor.
Olur mu dede?
Yatıyordum hatta bir yanda yatıyordum daha. Bak bulduk batıyor diyor. Batmadı işte dört, dört bir batıyor.
Sen geldin de işi toparladın. Boş ver sen. Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese hayırlı işler. Bol kazançlar olsun inşallah. Tatlı patates, patates üretimi için şu anda düğmeye bastık. Adım adım noktasına kadar yaptığım her işlemi paylaşacağım. İnşallah faydalı oluruz. Bu tatlı patatesi ülkemizde bir numaralı, numaralı ürün haline getirmek için üst listelere taşıyabiliriz inşallah. Ben burada bu sene adım adım ne yapılması gerektiğini, ne yapılmaması gerektiğini çekeceğim. İnşallah faydalı olur.
Arkadaşlar burası da bardacık incir bahçemiz. Yani ben böyle video falan çekiyorum ama hani YouTuber'lıkla falan bir işimiz yok yani. Sadece insanlara destek amaçlı, bir şeyler öğretmek amaçlı çekip atıyorum. Faydalı olabilmeye çalışıyorum. Ben çiftçi bir insanım. Emektar bir insanım. Üretken bir insanım. Ben üreticiyim. Benim işim bu. Ben işimi yapıyorum. Sizler de bunlardan faydalanabilirsiniz. Çekip çekip videolarımı paylaşacağım inşallah. Burası yani incir derken şöyle bir şey. Bu bardacıktır bak. Bakın bardacık incirini tatmayan varsa e, bunu böyle sarı incirlerle, aydın incirleriyle veya Bursa incirleriyle, Trabzon incirleriyle karıştırmayın. Burası Çapak bardacıktır. Bu inciri bir kere tadan, bir kere yiyen bir daha ömrü billah unutamaz bunu. Bak, bak bu kadar kefilim yani. Bu incirin içinde Rabbimin Rabbimin bir hikmetidir. İçinde böyle bal vardır. Yani ballı bardacık deriz biz buna. Allah'ım çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir buçuk ay sonra inşallah yeniden kavuşacağız. Şöyle incirlerimiz bir buçuk bir buçuk ay içinde toplamaya hazır. Burada da geçen de söyledim ama ileklerimiz var. Top da derler, ilek de derler. Bunun görevi, bunların içinde sinek var. Bu sinekler bunun içinden çıkıyor arkadaşlar kısacası. Şu topların şu topların üzerine değiyor. Bunun içinde toz var. Bunun içindeki toz çok yani kıymetli bir toz. Hiçbir şekilde hiçbir mühendis bunu bir bugüne kadar yani yapıp e, bunun önüne geçemediler. Bu topu asmazsanız şu incirler dökülüyor. Bu incirleri toplayamıyoruz.
Arkadaşlar dün gece on ikiye kadar burada pulluk çekmiştim. Yani iyi ki çekmişiz. Çok tezek çıktı. Yani güzel bir yağmur yağdı az önce buraya. Toprak şu an şerbet gibi oldu. Gerçekten çok şanslıyız. Videoların devamını çekeceğiz ama tabii hava şartları şimdi biraz beklemem gerekecek buraya. Artık şu an fidelerim falan hazır. Her şey tamam sayılır. Yerini hazırladığım zaman tatlı patatesleri bu tarlada yerlerine buluşturacağız. Adım adım hepsini çekmeye devam edeceğim. İnşallah şansımız açık olur. Her şey istediğimiz gibi olur. Ben inanıyorum olacağına. Siz de takipte kalın. Faydalı olacak videolar çekeceğim. İnşallah siz de faydalanırsınız.